Merhabalar, haftalık temizlik yapmanın vakti geldi de geçiyor bile. Evi aşırı dağıttık, görüyorsunuz. Bebeğin yüzünden değil, bizim yüzümüzden biz dağıtıyoruz. Onun daha hiçbir şeyden anladığı yok. Yatıyor, uyuyor, bir şey yaptığı yok. Yani sorun biziz. <laughs> Hafta içi hava çok güzeldi. Bebeğimizle oynadık, ilgilendik. Temizlik yapmak aklımıza bile gelmedi. Yapmak istemedik. Zaten yarım saat periyotlarla uyuyor, uyanıyor. Tam bir şey yapmaya kalkıyorsun, uyanıyor, olmuyor. Şu an sokağa çıkma yasağı var. E, hava da çok kapalı, kötü. O yüzden tüm şartlar temizlik yap diyor yani bize. Ve temizlik yapacağız. İlk önce ütüyle başlayacağım. Ütü yapacağım çocuğun kıyafetlerini. Öncesinde koltuk örtülerini çıkarıp makineye atmam lazım tabii ki. Onları toplayacağım ve makineye atacağım. Onu çalıştıralım. Bebeğimize de bir eşim bakacak. Ben temizlik yapacağım. Bir ben bakacağım, o temizlik yapacak. Böyle paslaşarak tüm temizliği bitireceğiz. Temizliğimiz başlasın, tüm kirlerden kurtulalım. Ütümüz bitti. Şimdi odadaki tüm ıvır zıvırları toplayıp yerleri süpüreceğiz ve buharlı mopla yerler silinecek. Nasıl? Bunu da Bodrum'a gittiğimizde orada yaptırmıştık. Eşimle benim çok hoşuma gitti.
Biraz mola. Antibakteriyel bir bez bu. Ee, bu bende bayağıdır var. Çok eski bir ürün. Normalde çok seyrek kullanırdım ama şu an bebek olduğu için daha sık kullanmaya başladım. Buharla yerleri siliyorum. Ee, buradan su dolduruyoruz. Suyu çeşme suyu koymamak gerekiyor. İçme suyu dolduruyorum. Çünkü e, kireç olmaması lazım. Bir odada iki üç kez değiştirdiğim oluyor. Çok fazla su bitiyor. Ama güzel bir ürün. Şimdi onu kullanacağım. Fişe takayım. Salonun yarısını sildim ve suyu bitti. Tekrar doldurmam gerekiyor. Onu dolduruyorum. Bezi de çabuk kirleniyor. O yüzden bezi de sık sık değiştiriyorum. İki...
Halı için bezini değiştireceğim. Bununla sileceğim. Bununla yerleri silmiştim. Buranın tozunu alalım. Son kez düzenleyelim ve artık bu odadan çıkalım. Bu aslında bir servis sehpası. Biz bunu Uygar'ın her zaman kullandığımız eşyalarını koyuyoruz. Yatak odasına gidersek yatak odasına götürüyoruz. Salona gidersek salona, mutfağa gidersek mutfağa. Anlayacağınız biz nereye gidersek o da bizimle geliyor. Tekerlekli böyle götürüyoruz. Şimdi onu düzenleyeyim çünkü onu da ne bulduysak, ne gördüysek hepsini atmışız, aşırı dağınık.
Sıra geldi yatak odasına. Şimdi yatak odasını temizleyeceğim. Park yatağımız burada. Çok sorun oldu. Bu şekilde anne yanı olarak kullanıyoruz. Gayet de kullanışlı. Hemen yanımdan alabiliyorum bebeğimi. Uyurken iyi oluyor. Şimdi yatak odasını temizleyelim. Daha sonra banyoya geçeceğiz. Orayı da eşim yapacak.
Herkese merhaba. Eşimle görev paylaşımımıza göre banyo bana kaldı. Herhalde ufak bir bölüm olduğu için kolay olacak herhalde temizliği. Önce bakalım içerideki ıvır zıvırları, ufak tefek eşyaları boşaltarak başlayalım. Evet, şimdi duvarları yıkayalım. Duvarları yıkayacağız. O yüzden gerekli malzememiz en sevdiğim ürün çamaşır suyu. Buna şöyle güzel bir miktar atacağız ki krem temizleyici de atacağız. Şimdi başlayalım duvarlarımızı fırçalamaya. Buraları fırçalayacağız. Şöyle bol suyla. Bunu da bir programda görmüştüm. Duvarları temizlemezsen puan kırıyorlardı. Eşim illa bunu da çekeceksin dedi bu sefer. Bir yerde galiba izlemiş. Ya biri bunun arkasına bakarsa dedi. Kimden duydu bilmiyorum ama bir tahminim var. Çok fazla da kirli değil. Çok fazla da kirli değil aslında. Hafif biraz var. Lastik izleri oluşmuş. Tüm köşeleri alalım. Şimdi yerlere de biraz bu sudan dökelim. Yerleri de fırçalayalım. Karışım. Kalan suyumuzu da klozete dökelim ki şimdiden açılmaya başlasın.
Klozetimiz için de bir su hazırladık. Tabi olmazsa olmazımız çamaşır suyu şöyle. Oh, lok lok lok. Krem temizleyicimizi de şöyle her yere bulayalım.
Beraber gidelim, kapatalım.
Güzelce köpürte köpürte. Köpürte köpürte temizleyelim. Burayı temizleyen, tuvaleti temizleyen biri vardı. Elemin değil, kederini atacaksın diyordu. Bastıra bastıra sileceksin diyordu. Klozetin her yerini elle yaparım ama iç kısmına elimi sokmam. Mümkünatı yok. Hiçbir kuvvet bunun içine benim elimi sokturamaz. Evet. Bazı temizlik programlarında yerleri de silip çıkıyorlar ama bu bir program değil, ev temizliği. Kendi kurumasına bırakacağım. Ev temizliği iş bölümünde bana düşen kısmı da hallettim. Bu arada elemim kederim gitmedi.
İki süper kahraman temizliği bitirdik.
Evet.
Kahvelerimizi yaptık. Artık keyif zamanı. Kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.